Herkese merhaba arkadaşlar, ben Embriyo Coşkun 31. Bugün size TikToker'ların sır gibi sakladığı bir şey öğreteceğim. Ama öncesinde bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar kamera yok çünkü kulaklarım kan içinde kalıyor kameralı yayınlarda. Halihazırda yani o yüzden birkaç video kamerasız, gerçekten kulaklarım kan içinde kalıyor. Zorunlu olarak açıyordum. Sıkıntıya düşmeyelim diye. Şimdi bizim ihtiyacımız olan iki tane uygulama var. Şimdi birincisi Stream to Earn. Bu Stream to Earn. Tamam mı? Bunu açtık. Bu burada kalsın. Sonra bir de VPN lazım. Bu uygulama VPN'siz açılmıyor. VPN'imiz de burada. Şimdi ilk başta bunu indiriyoruz. Şöyle. Sonra bunu indiriyoruz. Şöyle. Zaten ikisinin de kurulumu çok basit. Ben bilgisayarımı zorlamak istemiyorum. İndikten sonra kurduk. Tamam mı? Bakın kurduk. Sonra VPN'imizi açıyoruz. Bakın VPN bağlandı. İnternetim gizli. Buradan XXX sitelerine girmeyeceğiz. Buradan indirdikten sonra Stream to Earn yazıyoruz. Bakın Stream to Earn. Bakın VPN'siz girmeyin. VPN'li girin. Uygulama içi gösteriminde göstereceğim. Şimdi açtık. Sizin önünüze bir dakika. Neyse beyler. Şu an uygulamayı sıfırladım. Size bunu göstermek için. Şimdi oturumunuzu açtınız. Google'dan açabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Şuraya isminizi girdiniz. Tamam mı? Hem Minecraft'ta hem de şeyde. Sonra buradan Minecraft'ı seçtiniz. Siz de bakın. Bedrock Box. VPN açmazsanız bunlar gelmez. Bakın şöyle Bedrock Box yazıyor, tamam mı? Buna giriyorsunuz. Kopyala preset. Bakın şu tuşa basıyorsunuz. Ondan sonra şöyle hazır bir ayar geliyor. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu bizim yapacağımız şey. Tamam mı? Ondan sonra ön ayarı kaydet diyoruz. Ama bakın biz bu ön ayarı kaydettikten sonra bir şey var. Bakın. Aşağıya iniyoruz. Şurada Plugins Manager var. Bakın buna tıklıyoruz. Burada Bedrock Box. Bakın bu. İlk başta zaten çıkıyor. Bakın bunu indiriyorsunuz. Çoğu videoda bunu indirmeden göstermişler. Size ben burada gösteriyorum. Bunu indiriyorsunuz. Bakın. İndirdiniz. Ondan sonra buradan şimdi size bunu nasıl entegre edeceğimizi göstereceğim.
Şimdi TikTok Live Studio açılıyor. Açılsın Live Studio. Hemen açılıyor. Bu Live Studio açılırken biz de o sırada şunu hemen, bu arada arkadaşlar TikTok'uma da takip etmeyi unutmayın. Yayın yapıyoruz arada bir. Şimdi yeni bir sahne sizde böyle gözükmeyecek. Boş bir sahne açayım ben sizin için. Şimdi buraya geldik. Kaynak ekleye tıkladık. Bakın ilk başta bir tane oyun yakalama ekliyoruz. Ekle. Kaynak ekle. Tamam. Ondan sonra bir tane bağlantı ekleye tıklıyoruz. Burada bir dakika göstereyim. Burada bize verilen, bakın şurada bir URL var. Bunu kopyalıyoruz. Ondan sonra bakın buradan kaynak ekleye tıklıyoruz. Bağlantı ekliyoruz. Buradan hemen CTRL ve eklendi. Kaynak ekle. Bakın şöyle geldi. Bunu şöyle istediğiniz gibi shift tuşuyla böyle büyütebilirsiniz benim gibi. Bunu böyle üste getiriyoruz. Bu size kalmış. Sonra oyun içine geçelim. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ımız açılırken buradan bakın versiyon burada, IP burada bakın. Server'ı başlatıyoruz. IP'yi kopyalıyoruz. Bir dakika, IP'yi kopyalayalım. Şöyle. Hop. Bunu CTRL C yapıyoruz. IP'yi kopyalıyoruz. Şimdi bunu nasıl TikTok'a geçireceğinizi de göstereceğim. Acilinden bir yayın açarak. Şimdi Minecraft'ımız açıldı. Minecraft'ımız açıldı. Bakın 1.21. Oyna dedik. Şimdi Minecraft açılsın geliyor. Sonra Minecraft'ımız açıldı. Arkadaşlar şimdi çok oyunculuğa giriyoruz. Bakın çok oyunculu. Tamam mı? Bakın. Minecraft açıldı. Çok oyunculuğa tıkladık. Sunucu ekle. Sunucumuzun IP'sini geçiriyoruz. Bitti. Sunucumuz buraya geldi. Şimdi giriyoruz sunucumuza. Hemen girdik. Sunucuya girdik. Şimdi bir dakika. Şimdi böyle geldiniz. Sizde hiçbir şey yok. Tamam mı? Hiçbir şey gözükmeyecek sizde. Bir dakika şöyle. Sizde hiçbir şey gözükmeyecek. Siz buraya yazacağınız şey slash bedrock 11'e 9.
Bir dakika. Şöyle Bedrock Create 11'e 9, tamam mı? Bakın. Bu yazdığımı yazıyorsunuz. Sonra Enter'a basıyorsunuz. Bakın böyle duruyor. Böyle gözünüze kötü geldi. Sonra bakın bunun Bedrock Glass. Bunu böyle de yapabilirsiniz. Bakın ben böyle yaptım. Bedrock Glass. Gördünüz, cam yaptım. Ondan sonra rastgele bir blok alıyorsunuz. Benim size önerim ametisttir. Ametist bloğunu aldınız. Mesela şöyle göstereyim. Hop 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 hop. Tamam mı? Buraya kadar tamam. Bunu dolduruyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yayına entegre edeceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar oyun içi ayarlarımız bittiyse bakın buradan tarayıcı ile bağlana basıyoruz. Buradan zaten biz TikTok hesabımızı bakın ben size göstereyim. Burada sizde bakın normalde şöyledir. Bir saniye. Buradan VPN'inizi kapatabilirsiniz. VPN artık gerek yok. Bu ayarlara kadar geldikten sonra VPN'e gerek yok. Burayı kapatmayın ama. Size şey. Sonra bakın. Burada yayın açınca gelecek. Bakın. Bu sizde böyledir. Bakın sunucudur. Sunucu ile bağlanamazsınız. Çok uğraştırır. Onun yerine bakın tarayıcı. Tarayıcı ile bağlana basın. Bakın burada hemen sizin hesabınız açılıyor. Yayın açtığınızda gelen bağışları hepsini size geliyor, tamam mı? Burada bütün bağışlarınız size geliyor. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Bu dediklerimin hepsini birebir harfiyen uygularsanız, bakın hepsini birebir harfiyen atlamadan uygularsanız olacaktır. Entegre etmesini gösterdik. Oyun içi ayarını gösterdik. TikTok'a bağlanılmasını gösterdik. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu videoya iyi bir like gelirse, 55-60 like gelirse GTA 5'e TikTok nasıl entegre edilir onu göstereceğim. Hem de çok profesyonel bir şekilde. Yani böyle bu tür uygulamalarla değil, çok profesyonel bir şekilde entegre etmeyi göstereceğim. Haberiniz olsun. İlk ve tek bir Türk YouTuber'dan bu kadar detaylı göreceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video fazla şey yapmadım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Amanıza koyayım.